Merhaba dijital çizerler. Bugün sizlere vektörel tasarımda boyama işleminin nasıl gerçekleştiğini göstereceğim. Önceki bölümde çizimle alakalı birkaç bilgilendirme yapmıştım. Zaten kopyalama bir tasarım olduğu için çok fark etmiyor hani nasıl yapacağınız. Önemli olan herhangi bir şeyi çizmeniz. Çizim aşaması bittikten sonra tablete ihtiyaç duymuyorsunuz bu arada çok fazla. Aman aman. Evet. Şimdi başlangıç olarak çizdiniz, bitti. Öyle bakalım be. Hani ben şu an bunu çizdim ve bitti. Ama ilk önce birkaç püf nokta var. Onları söyleyeyim. Örnek vermek gerekirse ben bunu tabii hızlıca çizdim. Çok fazla detaylı bir çizim değil. Mesela buradaki renkle buradaki renk genelde aynı olur. Yoksa uğraştırır sizi. Neden? Şimdi biz bunu genel olarak boyadıktan sonra part part seçip renklerini değiştireceğimiz için buradaki boşluktan dolayı, şu ince boşluktan dolayı bu iki kısım aynı renk olacaktır. Eğer bunu istemiyorsak buradaki parçayı aşağı doğru çekebiliriz ya da tekrardan çizebiliriz. Bu önemli bir nokta çünkü daha sonradan bu biraz başınızı yakabilir. Hani çok fazla böyle boşluklu yer olursa bu sefer istemediğiniz yerler farklı boyalar olabilir, çizimler olabilir. Hemen şöyle ufaktan bir bakıyoruz. Çok fazla bir boşluk yok. Evet. Şimdi bu asıl buradayken buradan sonra nasıl yapmamız gerektiğini bahsedeceğim. Ben bunu yaptım. Hemen bunu şu çizdiğimiz şeyi aşağı götürüp yeni sekme açma kısmına doğru bırakınca bunun kopyası oluşuyor. Ya da evet, böyle oluşuyor. Ondan sonra en üstteki sekmeyi, ama tabii bunlardan önce geri aldım. Bunlardan önce çizdiğiniz şeyi hepsini seçip <clears throat> expand ve expand, yani burada şey olur zaten, genişlet, görüntüyü genişlet ve genişlet falan olması lazım. Bu ikisini yapmanız lazım. Ben bunları yaptım zaten. O yüzden geçiyorum. Ondan sonra kopyalıyoruz resmi ve üsttekini kilitliyoruz. Bu üsttekini kilitlememizin sebebi, şimdi ben burayı boyadıktan sonra hemen mesela geçelim boyama işlemine. Ondan sonra zaten anlatacağım nasıl oldu, neden öyle yaptığımızı.
Evet. Biz bunu koyduk. Şuradan kare alıp böyle bütün resmi içine alacak şekilde koyduk. Ben bunun genelini, şimdi burada da önemli bir nokta var. Ben bunun genelini hangi renk yapacağım? Bunun geneli hangi renk olması lazım? Ben bunu kırmızı yapacağım genelini. O yüzden kırmızıyı seçiyorum. Evet, kırmızıyı seçtim. Şimdi burada önemli bir nokta daha var. Şimdi fark ederseniz bu üsttekinden dolayı ben bunu yukarıda görüyorum ama bunu kapatırsam göreceksiniz ki bu ikinci katmandaki eldiven altta kalıyor. O yüzden burayı kapatıp bakmanız lazım. Genelde hep zaten yukarıda kalır bu çizim, yani boya kısmı. O yüzden sağ tıklayıp buradan send to back veya en arkaya gönder demeniz gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra bakın en üstteki kapalı olması, en üsttekini görmememize rağmen şu an boya alt kısma geçti. Bundan sonra ne yapıyoruz? Hepsini seçip buradan, bunlardan değil, buradan merge'e tıklamamız lazım. Merge'e tıkladıktan sonra zaten arka planı silebilirsiniz. Arka planı istediğiniz tekrar şey yapabilirsiniz. Hepsini seçip mesela tekrar yapalım. Merge'e tıkladıktan sonra buraya tıklıyorum iki defa. Bir defa daha tıklıyorum. Zaten fark ettiyseniz şu an bunu istediğim gibi hareket ettirebiliyorum. Yani bunu silebiliyorum. Buradan bunu tıkladıktan sonra del tuşuna basıyorum. Arka plandaki kısım gitti. Peki geri kalanı nasıl yapacağım? Atıyorum. Bakın zaten burada bir sorun olacak büyük ihtimal. Evet, bakın. Ben halbuki bu kısımları sarı yapmak istiyorum mesela. Ya da kapalı kırmızı yapmak istiyorum mesela. Mesela sarı yapalım. Hemen şöyle bir sarı bulalım. Sarı tarzı bir şey. Çok önemli değil. Evet. Mesela bunu seçtim. Şimdi buradakini de aynısını yapalım. Şuradan yaptığımız zaman tamam. İşte sorun burada başlıyor. Ben bunu seçip sarıya boyadığım zaman Buradaki açıklıktan dolayı burası da sarı oluyor. Biz bunu istemiyoruz. İsterseniz burayı elinizle boyayabilirsiniz. Ya da geriye alıp buradaki boşluğu kapatıp tekrar burayı sarıya boyayabilirsiniz. Böyle küçük yerlerde tekrar geriye alıp yapmanıza gerek yok. Ama böyle büyük yerlerde, sizi uğraştıracağınızı düşündüğünüz yerlerde yapabilirsiniz. Ben şimdilik, yani bu çok uğraştırıcı bir şey değil ama ben yine de göstereyim nasıl yapacağınızı. CTRL Z ile geri alıyorum yaptıklarımı. Merge'den önceki kısmına gidiyorum. Boyayı da silelim hatta. Daha rahat olur. Üstteki kısım çok ilgilendirmiyor bizi. O neden olduğunu zaten açıklayacağım. Buradan seçtim. Tabii kırmızıda kaldı. Hala kırmızıda. Mesela burayı birleştirdim şu an. Geri çıkıyorum. Hepsini tekrar seçiyorum. Arkada bir şey mi kaldı acaba? Bakayım. Evet, arkada bir şey var. Layers. Silelim. Çok önemli bir şey değildir herhalde. Bakayım. Tamam. Şimdi tekrar hepsini seçip Object'ten buraya tıklıyoruz. Ne olur ne olmaz bir de buna tıklayalım. Tamam. Şu an deneyelim. Kırmızı. Kırmızı istiyoruz. Tamam. Bunu işlemi yaptıktan sonra ama tabii ki de bunu kapatırsak göreceğiz. Yine üst kısma geçiyor. O yüzden bunu tekrar aşağıya alıyoruz. Bunu her zaman kapatmanıza fayda var ilk başlarda. Tamam. Hepsini seçtikten sonra buradan tekrar birleştir seçeneğine tıklıyoruz. Şimdi deneyelim. Arka planı önce bir silelim. Hemen bakıyoruz. Ben burayı sarı istiyordum değil mi? Gördüğünüz gibi zaten seçimden direkt belli oluyor. Ben burayı sarı yapmak istiyorum mesela. Hemen buradan hop. Şuradan sarıyı seçiyorum. Buraya tıkladım. Shift'e basıp buraya tıkladım. İkisini aynı anda seçti. Mesela başka nereyi istiyorum? Şu anlık başka bir yer istemiyorum. Ondan sonra buraya tıkladıktan sonra aynı rengi buradan seçebiliyorum. Başka nereler istiyorum? Ben burayı da sarı yapmak istiyorum. O yüzden direkt böyle yapabiliyorum. Başka nereler olabilir?
Şurayı da yapalım hadi. Bu arada bu fotoğrafın gerçeği Iron Man'in eldiveninden alınma. O yüzden ben bunu zaten daha önceden boyamıştım. Çizimine, yani çizime değil fotoğrafa bakıp yorumlayıp ona göre boyayabilirsiniz. Ben o yüzden tam hatırlamadığım için öyle yapacağım. Bunu kapatayım. İşte benim bu önceki çizimim bu arada. Evet, sadece o seçtiğim yerler öyleymiş. Bu arada şuradaki bir tane parça geride kalmış. Onunla şimdi uğraşmayacağım. Evet. Mesela şu an tamam. Bu ilk yaptığımız sekmedeki olay asıl şimdi başlıyor. Ben bunu tamamen böyle yaptıktan sonra gölgelendirme başlıyor. Gölgelendirmede bu ilk yaptığımız şeyin önemi çok büyük. Şimdi ben tableti alıyorum. Çizim tabletini. Bu arada bunu elle de yapabilirsiniz. Hatta bir tane elle yapmaya çalışayım direkt. Öne şimdi altı seçiyoruz. Alt katmanı. Şunu kapatayım. Alt katmanı seçtikten sonra burada Pencil Tool, bunu seçiyoruz. Ben şu an bu arada mouse'la çiziyorum. O yüzden çok fark etmiyor yani. Gölge olacağı için. Evet. Mesela böyle bir şey yaptım. Şimdi ışık nereden vuruyor? Gerçi hani bunları yapıyorsanız biraz ışık bilginizin olması lazım. Yani çizim bilginizin daha doğrusu. Işığın nereden vuracağına dair ona göre bir çizim yapacaksınız. Yani bir gölgelendirme ve aydınlatma işlemi yapacaksınız. Ben ışığın buradan vurmasını istiyorum. O zaman burası buradaki kısma göre, buralardaki kısma göre daha açık olacaktır. Buradan buradaki rengi seçiyorum. Çünkü bu rengin daha açığını istiyorum ben. Şimdi burada da önemli bir nokta var. Burada seçeceğimiz şimdi aydınlatma olduğu için beyaza daha yakın olması lazım. Ama direkt böyle seçmememiz lazım. Direkt hani nasıl desem, şöyle tekrar alalım. Direkt aynı rengin direkt beyazlatılmışı değil, birazcık daha yukarılardan veya aşağılardan seçmeniz lazım. Ki aydınlatmada yukarıdan seçmeniz daha mantıklı. Yani direkt aynı rengin beyaz kısmı değil, birazcık daha farklı bir rengin beyaz kısmını seçmeniz lazım. Böyle daha güzel durur, daha gerçekçi durur. Şu an mesela çok şey oldu, açık oldu bence. Değiştirelim. Şöyle ideal mesela. Evet, şu an tabii ben bunu mouse'la çizdiğim için o kadar etkili olmadı. Bir de hızlı çizdiğimiz için. Önemli olan mantığını anlamanız sizin. Evet. Peki. Önemli noktalardan birine gelecek olursak biz bu üstteki katmanı neden açtık? Hemen örnek verelim.
<clears throat> Mesela gölgelendirme yapacağız. Şimdi ışık buradan vuruyorsa şurası bir kere gölgede kalacak. Çünkü eldivenin baş parmağının girdiği kısımla şu eldivenin baş parmağının girdiği kısımla zırhın kapatmasıyla birlikte burası gölge oluyor. O yüzden bizim burayı gölge yapmamız lazım. Ben burada tableti kullanacağım. Hop, kalem düştü. Evet. Şimdi hemen başlayalım. Gölgemiz nereden başlayacak, nereden bitecek? Karar verelim şöyle bir. Şuradan başlaması ideal bence. Ama buradan sonrası önemli değil. Şöyle çizginin üzerinden gitmemiz yeterli. Hops, tamamdır. Şimdi mouse'a geçiyorum tekrar. Burası gölge olacak dedik. Aynı rengi seçiyoruz. Buradan birazcık daha gölge. Farklı rengin gölgesi. Mesela burası olur. Hatta birazcık daha karanlık olması lazım buranın normalde. Her neyse, seçtik. Şimdi fark ettiğiniz gibi ana hatları kapatıyor gölgeler. Ana hatları kapatıyor. İşte bizim bu yüzden ikinci layer'ı açıp eldivenin üstüne koymamız gerekiyor. Şimdi farkı anlayacaksınız. Tak. Gördüğünüz gibi bu sefer çizgiler, hatlar tekrardan yerine oturmuş oluyor üstteki layer sayesinde. Evet. Bundan başka mesela şu kısımları, mesela burası kesin gölgede kalacak bir yer. Buradan buradakini seçemiyorsunuz çünkü bu farklı bir layer kısmında kalıyor. Direkt, ama onun için de şöyle bir yöntem bulabilirsiniz. Yapabilirsiniz daha doğrusu. Şurayı seçtikten sonra kopyaladım. CTRL C ile buradaki kısmı kopyaladım kodu. Mesela ben de burayı, bu kısmı o rengin aynısını yapmak istiyorum. Renk kısmına şey yaptıktan sonra burayı silip veya silmeden CTRL V'ye basarsanız buradaki ile buradaki aynı renk olur. Fakat tabi buradaki daha karanlık olması lazım. Buradakinin de birazcık daha karanlık olması lazım. Başka nereleri mesela gölge yapabiliriz? Birkaç kısım daha gösterelim. Mesela şu sarı kısım. Sarı kısmın şuraları birazcık daha parlaması gerekiyor. O yüzden öyle küçük birkaç tane yapalım hemen. Bu arada bu gölgelendirme ile şekil de verebilirsiniz. Yani belli olmayan bir kısma böyle şekil verebilirsiniz. Mesela neyse şurayı yapalım ilk baş. Şurası atıyorum.
Seçtik. Şöyle seçtik rengi. Buradan birazcık daha açık bir renk. Şöyle olursa daha iyi. Evet. Mesela burada da göstereyim. Layer kısmından üst kısmı kapatırsak böyle gözüküyor. Açarsak böyle oluyor. Evet. Ve de şöyle bir olay var. Şimdi sizin mouse'la yapacağınızı varsayarsam yanlış çizebilirsiniz. Mesela atıyorum şöyle yanlış çizdik. Ve de bu çok çizdiğimiz yer çok büyük bir yerde. Şöyle şey yapalım. Bir daha çizelim. Şöyle. Çizdiğimiz bir yer çok büyük bir yerde ve biz bunu silmek istemiyoruz. Buna ne yapabiliriz? Bu mouse kısmının Selection Tool değil, Direct Selection Tool'u seçerek, alttaki beyaz olanı seçerek teker teker noktalar üzerinde oynama yapabiliriz. Ve de bu bazen gerçekten çok işinize yarıyor. İstediğiniz şekli veremeyince bununla istediğiniz şekli rahat bir şekilde verebiliyorsunuz. Mesela atıyorum ben burayı beğenmedim. Direkt del'e basıp tekrardan bu çizim aleti yardımıyla şöyle çizersem birleşmiş oluyor. Ya da tekrar seçelim. Hop gitti. Heh. Ya da şöyle şuradaki noktadan tutabilirsem. Heh. Hop, tutamıyoruz. Heh. Tuttuktan sonra şuradaki handle'larla işimizi rahatça görebiliyoruz. Yani mesela alt taraf çok uzun olduysa alt tarafı şöyle hiç böyle silmeye gerek duymadan tekrar hepsini buraya toplayarak istediğiniz görüntüyü oluşturabilirsiniz. Tabi böyle şeyler Evet, o gördüğünüz gibi daha iyi oldu. Bunu ben boyamayacağım tabii ki. Çünkü şey değildi. İstediğim bir gölgelendirme değil burası. Parmakların alt kısmı burada gölgelendirilebilir. Buralar gölgelendirilebilir. Şurası zaten, şurası baş parmağın iç kısmı zaten bayağı bir gölgelendirilecek. Şöyle bir şey var. Şuradan diğer bir çizime geçelim. Şimdi burada yaptığınız çizimde kopyalamadan önce mesela saç kısımlarını, insan çizerken saç kısımlarını ana katmana çizmeniz lazım. Çünkü buradaki katmanı çizerseniz ileride problemler yaşayabilirsiniz.
Ben buradaki katmanları çiziyorum hep saç kısımlarını. Daha sonradan tekrar üzerinde gölgelendiriyorum. Zaten siyah olduğu için hani ana çizgiler olmayacağı için burada sorun yaşatmıyor ana çizgide. Bunu da boyama şeklini göstereyim şöyle. <clears throat> Bunu da boyama şekli böyle. Mesela burada yaptığımız şeylerden bahsedelim. Gölge, ışık nereden vuruyor? Karşıdan sayılır. Birazcık daha sol taraf. Buradan mesela birazcık yine ışık vurduğu için buradaki saçlar buraya gölge düşürmüş gördüğünüz gibi. Ve şöyle bir şey daha var. Bakın mesela parlak kısımlar. Birazcık daha şekil vermek için kullandığımız, birazcık daha 3 boyutsal efektler vermek için kullandığımız şu kısımlar. Dudaklar. Dudaklara şekil. Mesela derin bir nokta hemen anında en koyu rengi seçerek yapmamanız lazım. Mesela ilk bir normal bir gölgelendirme yaptım. Ondan sonra üzerine daha koyu bir renk geçerek derinleştirdim. Gözleri de aynı şekilde en üst katmana çizip yapmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Yani genelde siyah olan şeyleri her zaman en üst katmana yapmanız gerekiyor. Tabi bunlar sonradan eklenme şeyler. En üst katmanda olacağı için sorun yaratmasın diye en üst katmana ekledim yani bunları da. Dövme kısımlarını. Saç kısımlarına mesela saçlardaki gölgeler, ışık buradan vurduğu için buralar daha karanlık. Buralara tabi sol tarafa birazcık daha ışıklar eklenebilirdi. Burada zaten eklemişim. Evet, mesela bakın burada da öyle bir olay var. Hatta üçlü şekilde yapmışım. Burası simsiyah. Bu büyük ihtimal zaten bakayım. Evet, gördüğünüz gibi çok koyu olduğu için çok koyu gördüğüm yerleri kendimce ana katmanda zaten siyaha boyuyorum. Ondan sonra üzerinden bir tane normal geçiyorum. Sonra birazcık daha açık geçiyorum. Mesela burada da 3 boyutlu bir hava katmışız. Şu alt kısım birazcık daha aşağıda kaldığı için. Şunun gerçek halini normal haline göstereyim. Böyle. Ben ilk çizdiğimde büyük ihtimal birazcık daha soluk çizmişim. Birazcık bakalım mesela nerelerde yanlış var. Şurayı boyamamışım. Ondan sonra buraya bakayım, kendim elimle mi boyamışım? Kendi elimle boyamışım gördüğünüz gibi. Zaten açıklıklar var, biraz hatalar var, belli oluyor.
Buralar dediğim gibi boyanmış. Şuralar daha koyu olması lazımdı. Şuranın da birazcık koyu olması lazımdı. Açık renk olmamış buraya. Şurası mesela çok ani bir geçiş olmuş. Böyle olmaması lazım. Yani cartoon art'a bile, yani birazcık daha çizgi filmsel art'a bile çok ani geçişler çok fazla yakışmayabiliyor. Ya tabii bu birazcık da çizim tarzınıza bağlı. Şurada bir şey daha vardı, onu da gösterelim. Bakayım. Şunu kapatalım. Mesela bu da bir çizim örneği. Bakalım bunu nasıl yapmışız. Gördüğünüz gibi yine ikili geçiş. Işık birazcık buradan birazcık buradan vuruyor. Biraz paylaşılmış ışık. Burası kaskta tabii derin kısımları olduğu için derin kısımları boyamışım. Tabii bu bazen de bunu referans alarak yapabiliyorsunuz bu gölgelendirme ve aydınlatma işlemini. Mesela burada bulanıklık kullanmışım. Ondan da bahsetmek gerekirse bir çizim, hop, göremiyoruz tabii ki de. Yeni bir layer açalım. Şunları görmeyelim. Mesela yeni bir sayfa üzerinde göstermiş olalım bunu da. Sarıyı kullandım. Şu an bu çok fazla ihtiyacınız olur mu bilmiyorum ama gösterelim bari. Buradan Blur'dan bunu seçiyoruz. Mesela neon kısımlara, neon mesela göz rengi. Mesela ben bunu bir canavar yapacaksam ve de farklı bir şekilde parlamasını istiyorsam gördüğünüz gibi buradan efekt kısmından, blurlaştırma kısmından buradaki blurlaştırmakta kullanabiliyoruz. Birazcık daha şey yapalım mesela. Dağıtalım. Evet. Bunu da göstermiş olduk. Tabi bunu sadece böyle yapmanız yetmiyor. Üstüne bir de tekrar çizmeniz gerekiyor. Tabi şu an çizdiğim blurlu mu olacak? Yok, olmadı. Mesela bu parlıyormuş gibi gözüküyor. Mesela ben bunu ampul olarak kullanabilirim mesela düzgün çizildikten sonra. Evet, bunu da göstermiş olduk. O zaman bu bölümlük bu kadar olsun. Sonraki bölümde tam bir bütün hepsinin birleşimi olan bir çizim yapıp çizimi de boyayalım. Tabi hızlandırılmış olarak yaparım büyük ihtimal. Önemli kısımları tekrar gösteririm. Sorunuz varsa aşağı yazabilirsiniz. İletişim için Instagram adresimi veya mail adresimi kullanabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.